Merhaba arkadaşlar. Bugün size evde bulduğum bir retro kamera tanıtımıyla geldim. Retro kameralar bu arada çok moda oldu biliyorsunuz. İnsanlar tatlı tatlı çekimler yapıyorlar. Çok hoşuma gidiyor. Ben de dedim ki evde var, deneyelim hemen. Gittim marketten pil aldım. Çalışmayacak sandım. Çok korktum. Çalışıyor. İçinden 2 GB'lık hafıza kartı bile çıktı. Evet, gösterip geri yerine takmaya çalışıyorum. Sonra burada birkaç sorun yaşandı. <laughs> Bunları atladım tabii. Evet, şu an pilleri yerine koydum. Biraz onda da sorun <laughs> yaşadım. Artı eksi bulmak zor oldu. Kameranın merceği çok yüksek değil. 7 megabaytlık bir merceği var yanlış hatırlamıyorsam ama dönemine göre gayet çok güzel bir kamera. Videoyu bile alıyor. Onu da göstereceğim ileride. Galeriye giriyor burada. Ben hemencecik geçiyorum. Hafıza kartı sorunu yaşadığım için burada tekrar tarih giriyorum. 23 Ocak arkadaşlar. <laughs> 2024'e girdik. <laughs> Hala çok şaşkınım, çok saçma. Evet, açmayı başardım. Böyle gösteriyorum. Burada telefonu çekiyorum ama sizi çektiğimi sanıp eğleniyorum. Bu da video kalitesi. Gayet güzel bence. Evet, ortamımı gösteriyorum. Kendimi gösteriyorum. <laughs> Bu kamerayla çektiğim fotoğrafları attığım bir part 2'de olacak. Burada size birkaç çeşit modu var. Onları göstermek istedim. Havai fişek, işte hareketli, gece manzarası, kış modu, birkaç özelliği daha vardı. Onları gösteriyorum tek tek. Oldukça kapsamlı bir kamera, hoşuma gidiyor. Gece modunda zaten bir süre tutmanız gerekiyor ışık topladığı için ama ben hiç sabırlı değilim. Onun için iğrenç çekiyorum o konuda. Evet, bu da böyle açılmış halim. Bir de küçük çantası var. Evet, arkaya böyle kamerayı koyduğunuz bir kısmı var. Önde de pil koyma kısmı var. Benim iki tanecik pilim var. Zaten piller çok pahalı olmuş. Bir Kodak pil 120 lira olmuş. Çok saçma. <laughs> Neyse. Evet, bu da küçük tatlı çantasıydı. İzlediğiniz için teşekkür ederim.